Biletimi ayırttırmıştım zaten. Bugün saat 3 otobüsüyle. Sonra firma yolların çok bozuk olduğunu, yolculuk yapamayacağımızı söyledi. İptal edildi. Sonrasında da 7.23 otobüsüyle farklı bir firmadan, farklı bir güzergahtan gitmek için biletimizi aldık.
Ben bu Antep tarafından geliyorum, deprem bölgesinden. Buradan İzmir'e geçeceğim ama araç yok. Olan araçlarda da yer yok. O yüzden ben şimdi Niğde'ye geçeceğim. Oradan gidebilirsem gideceğim.
Otobüs sektöründen Güneydoğu'dan Hatay, Gaziantep, Maraş bölgesinden arabalar yoldan dolayı gelemediği için yolcularımız mağdur olmuş durumda. Buradan yazıhanemiz aracılığıyla ek seferler açtık. Yalnız otobüs sahipleri fazla para istediği için uygun bilet veremediğimiz için yolcuları gönderemiyoruz. Mağduriyet devam ediyor. Yolcuların mağduriyetini gidermeye çalışıyoruz. Genel olarak Ankara 300, İstanbul 500 TL. Yani yalnız bunu otobüs firma sahipleri kabul etmediği için, otobüsçüler yüksek fiyat istediği için yolcular burada mağdur durumda. 800 TL İstanbul.
Biz insanları istiyoruz ki düzgün, rahat, huzurlu şekilde gönderelim. Deprem oldu, faydalanalım istemiyoruz. Bak, otobüsçüye bile biz diyoruz mesela otobüsçüyü 40 milyara giderim. Biz yok diyoruz. Açmıyoruz da sıramızı.
Evet.
Kendi arabamız varsa bak kendi arabamızı otobüsteyse aynı fiyatı açmışız. O nedir? İnsanlar incemesin. Zaten insanlar mağdur durumda. Görüyorsunuz yağmur yağıyor, bu taraflarda karlar yağıyor. Hatay'ı duyduğunuz yerle bir oldu, Maraş'ı duyduğunuz yerle bir oldu. Arabalarımız gelemedi. Bizim niyetimiz nedir? İnsanlar panik yapmadan huzurlu, güvenli bir şekilde yolculuk yapabilmeleri.